Sözcü, Çin'in birleşmesinin tarihsel eğilim ve adaletin gerekliliği olduğunu da dile getirdi. Çin, İran ve Rusya ortak deniz tatbikatı düzenleyecek. Çin, İran ve Rusya donanmaları bu ayın ortasında Güvenlik Kuşağı 2025 adlı bir ortak tatbikat gerçekleştirecek. İran'ın Çabahar Limanı yakınlarında gerçekleştirilecek tatbikat, deniz hedeflerinin vurulması, geçici denetim ve tutuklama, hasar kontrolü ve ortak arama kurtarma çalışmaları gibi aktiviteleri içerecek. Çin filosu karşılıklı askeri güveni artırmayı ve katılımcı ülkelerin deniz kuvvetleri arasındaki işbirliğini geliştirmeyi amaçlayan tatbikata bir muhrip gemisi ve bir ikmal gemisiyle katılacak. Çin'de Şubat ayı enflasyonu açıklandı. Çin Ulusal İstatistik Bürosu bugün Şubat ayına dair TÜFE ve üfe verilerini yayınladı. Buna göre Çin'de Şubat ayında TÜFE bir önceki aya göre %0,2 ve geçen yılın aynı dönemine göre %0,7 düştü. Şubat ayındaki üfe ise aylık bazda %0,1 ve yıllık bazda %2,2 geriledi. Verilerdeki düşüşün Bahar Bayramı tatiliyle bazı uluslararası emtia fiyatlarındaki dalgalanmaların etkisinden kaynaklandığı aktarıldı. CGTN anketi. Farklı ülkelerden katılımcılardan Çin hükümetini övdü. Çin Medya Grubu'na bağlı Çin Küresel Televizyon Ağı CGTN tarafından yapılan ankete katılanların %84,3'ü Çin'in halk merkezli kalkınma konseptini övdü. 41 ülkeden 25.883 kişinin katılımıyla düzenlenen ankete katılanların %92,3'ü Çin ekonomisinin güçlü olduğunu belirtirken %81,3'ü Çin ekonomisinin geleceğine iyimser baktığını, %89,2'si de Çin ekonomisinin dünya ekonomisine büyük katkı sağladığını ifade etti. Çin hükümetinin yönetim etkinliğine dair değerlendirmelerde ankete katılanların %78,8'i hükümetin eğitim seviyesini ve %70,1'i hükümetin gelir seviyesini yükseltmedeki başarısını överken %63,4'ü yaşama ortamının, %61'i sağlık durumunun ve %58,1'i de doğal ortamın iyileştirilmesinde belirgin ilerlemeler kaydedildiği görüşünü savundu. Katılımcıların %71,7'si Çin vatandaşlarının gelirlerinin istikrarlı şekilde yükseldiğini, %73,9'u Çin vatandaşlarının giderek daha yüksek yaşam kalitesine kavuştuğunu, %60,6'sı Çin'deki yoksul nüfusta büyük düşüş görüldüğünü, %79,5'i Çin'de eğitim kalitesinin sürekli yükseldiğini, %59,7'si Çin'deki doğal ortamın gitgide iyileştiğini dile getirdi. Yorum. Ayrımcılık karşıtı soruşturmanın sonucu açıklandı. Kanada bedel ödeyecek. 6 aylık soruşturma ve delil toplama sürecinin ardından Çin dün Kanada'ya yönelik ayrımcılık karşıtı soruşturmanın sonuçlarını açıkladı. Sonuçlar, Kanada'nın geçen yıl Çin'den ithal edilen elektrikli araçlar, çelik ve alüminyum gibi ürünlere ek gümrük vergisi uygulamasının ayrımcı bir kısıtlama olduğunu ve normal ticaret düzenini bozarak Çinli şirketlerin meşru haklarına zarar verdiğini ortaya koydu. Bu sonuçlara dayanarak Çin, Kanada'dan ithal edilen bazı ürünlere ek gümrük vergisi uygulamaya karar verdi. Böylece dünyada bir ilk olan ayrımcılık karşıtı soruşturma tamamlandı.
Kanada'nın Çin'in karşılığına maruz kalması tamamen kendi hatası. Geçen yılın Ağustos ayında Kanada, aynı yılın Ekim ayından itibaren Çin'den ithal edilen elektrikli araçlara %100, çelik ve alüminyuma ise %25 ek gümrük vergisi uygulama kararını duyurmuştu. Bu karar, ABD'nin Çin menşeli otomobiller, çelik ve alüminyum gibi ürünlere uyguladığı vergilere destek olma amacı taşıyordu. Uzmanlar, Kanada'nın uyguladığı ek tarifelerin yalnızca Çin mallarını hedef aldığını, yeterli araştırmalara veya mantıklı gerekçelere dayanmadığını belirterek bu tür eylemlerin açıkça ayrımcılık içerdiğini ve uluslararası ticaret düzenine zarar verdiğini vurguluyor. Buna karşılık Çin'in ayrımcılık karşıtı soruşturması tamamen hukuka uygun şekilde yürütüldü. Çin'in soruşturması ve aldığı tedbirler profesyonelce hazırlandı, titizlikle yürütüldü ve sağlam yasal dayanaklara sahip. Soruşturmanın sonuçlarına göre Kanada'nın Çin'e uyguladığı ek vergiler Çinli işletmelerin çıkarlarına büyük zarar verdi. Verilere göre Çin'in Kanada'ya ihraç ettiği elektrikli araç sayısı geçen yılın Ağustos ayında 8.972 adetken Aralık ayına gelince %99 azalarak 100 adede düştü. Çelik ve alüminyum sektörleri de bu adımlardan büyük ölçüde etkilendi. Soruşturma sonuçlarına dayanarak Çin, 20 Mart 2025'ten itibaren Kanada'dan ithal edilen kolza yağı, küspe ve bezelyeye %100 ek gümrük vergisi, su ürünleri ve domuz etine ise %25 ek gümrük vergisi uygulayacağını duyurdu. Çin, Kanada'nın tarım ürünleri için önemli bir pazar konumunda. Örneğin 2023 yılında Kanada'nın bezelye ihracatının %35'i Çin'e gerçekleşti. Çin'in bu durum karşısındaki tedbirleri son derece isabetli ve etkili. Kanada hükümetinin bu durum üzerinde ciddi bir şekilde düşünmesi gerekiyor. Kanada, Çin'e yönelik politikasında ABD'yi takip ediyor ancak bundan herhangi bir somut kazanç sağlamış değil. Aksine ABD'nin sürekli gümrük vergisi tehditlerine maruz kalıyor. ABD Başkanı Donald Trump, Kanada'yı 51. eyalet olarak nitelendirirken ülkeyi süt ürünleri ve kereste ticaretine ek vergiler getirmekle tehdit ediyor. Görünen o ki ABD'yi körü körüne memnun etmeye çalışmak yalnızca Kanada'yı küçük düşürmeye yarıyor. ABD dünya genelinde ticaret savaşlarını körüklerken Kanada'nın içine düştüğü durum diğer ülkeler için de açık bir uyarı. ABD'nin izinden gitmek iyi bir sonuç getirmeyecek ve Çin'e yönelik haksız provokasyonlar güçlü bir şekilde karşılık bulacak. Çin, ulusal çıkarlarını ve çok taraflı ticaret sistemini koruma konusundaki taahhütlerini yerine getirecek. Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde Dünya Kadınlar Günü kutlandı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, toplumsal cinsiyet eşitliğinin küresel ilerlemenin motoru olduğunu vurgulayarak tüm ülkeleri toplumsal cinsiyet eşitliğini yürütmeye ve kadınların eşit haklarıyla dünyanın refah ve barışını teşvik etmeye çağırdı. Antonio Guterres, Birleşmiş Milletler'in kadınların eğitimi ve istihdamı geliştirme ile cinsel ve toplumsal ciddiyete dayalı şiddeti azaltma konularında elde ettiği başarıları dile getirerek tüm ülkeleri Beijing Deklarasyonu vizyonunu gerçekleştirmek için harekete geçmeye çağırdı.
Amerika Birleşik Devletleri, İran müzakereyi kabul etmezse askeri operasyonla karşı karşıya kalır. ABD Başkanı Donald Trump kısa süre önce ABD basınına verdiği demeçte İran'ın nükleer anlaşma konusunda ABD ile müzakere etmesi gerektiğini, aksi takdirde olası bir askeri operasyonla karşı karşıya kalacağını belirtmişti. İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamenei dün Trump'ın iddiasına yanıt vererek bazı ülkelerin kendi iradelerini İran'a dayatmak istediğini ancak bunu asla kabul etmeyeceklerini vurguladı. Hamenei, bazı zorba ülkelerin sorun çözmek için değil kendi beklentilerini dayatmak için İran'la müzakere etmekte ısrar ettiklerini ifade etti. Beklentilerinin kabul edilmemesi halinde bu ülkelerin ihtilaf yaratacaklarını savunan Hamenei, tartışmaların nükleer meseleyle sınırlı kalmayacağını, bu ülkelerin İran'ın asla karşılayamayacağı yeni talepler ortaya koyacaklarını kaydetti. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Brian Hughes da Hamenei'nin son açıklamasına cevaben dün yaptığı açıklamada İran'ın bir anlaşmaya varmak için müzakere etmeyi seçebileceğini, aksi takdirde ABD'nin askeri müdahalesiyle karşı karşıya kalabileceğini yineledi. İsrail, ABD'nin Hamas'la doğrudan temasından rahatsız. Times of Israel gazetesinde 7 Mart'ta yer alan bir habere göre İsrail Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer, son günlerde ABD rehine özel işler temsilcisi Adam Boehler'le Halil El-Hayya'nın liderliğindeki Hamas'ın üst düzey heyeti arasında Katar'ın başkenti Doha'da yapılan görüşmelerden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Haberde ABD'nin İsrail hükümetine danışmadan Hamas tarafıyla bir araya gelmesinin, Hamas'ın halen esir tutulan İsrail asıllı Amerikan vatandaşı Edan Alexander'ı serbest bırakarak diğer 4 Amerikan vatandaşının cenazelerini iade etmesini hızlandırmayı amaçladığı belirtildi. Beyaz Saray, Hamas'la temas konusunda İsrail'e danışıldığını belirtmiş olsa da İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ABD'nin Hamas'la görüştüğünü olaydan sonra öğrendiği bildirildi. İsrail, Suriye'nin güneyinde nokta atışı saldırılar düzenledik. İsrail ordusu geçen hafta boyunca Suriye'nin güney kesimine defalarca nokta atışı saldırılar düzenlediklerini açıkladı. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden dün akşam yapılan açıklamada, İsrail ordusunun söz konusu operasyonlarda tüfekler, roketler ve diğer askeri teçhizatlar dahil olmak üzere çok sayıda silah ele geçirip imha ettiği belirtildi. 49 yaşındaki Chusovikina şampiyonluğu kazandı. 3 ay sonra 50 yaşına girecek olan Özbekistanlı jimnastikçi Oksana Chusovikina, dün Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Jimnastik Dünya Kupası'nda kadınlar atlama finalinde 13.516 puanla şampiyonluğu kazandı. Çin Uluslararası Radyosu Türkçe Servisi'nin hazırladığı haberleri dinlediniz.
Sevgili dinleyiciler, Çin'le ilgili en güncel haberler, Çin'in tarihi ve turistik yerleri hakkında bilgi almak ve Çince öğrenmek için bizi CRI Türkçe Facebook ve Twitter hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Uzak Doğu'dan esintiler.